Elita SILK Lazer, lazer teknolojilerinde dünyadaki en güvenli, en gelişmiş ve en son teknoloji. Tedavilerdeki önceliğimiz her zaman güvenlik. Sonuçta lazerde olsa göze bir işlem uygulanıyor ve güvenlik çok önemli. Diğer bir husus da sonuçların başarılı olması ve hasta memnuniyetinin yüksek olması. Lazerin özel atım yapısı sayesinde lentikül oluşturma ve lentikül çıkarma kısımları çok daha kolay ve çok daha güvenli. Lazer tedavisi sadece saniyeler sürer. İşlem sırasında, tedavi sırasında ve sonrasında herhangi bir ağrı, acı, batma, yanma olmaz. Ertesi gün günlük hayata dönülebilir. Sadece Elita Silk Lazer'e özgü bikonveks lentikül tasarımı sayesinde göz kuruluğu diğer lazer yöntemlerine göre daha az görülür ve görme netliği de diğer lazer yöntemlerine göre daha fazladır.